Değerli dostlarım merhaba. beş dakikada işin aslı bölümüne gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Kısa hatlarıyla bazı konuların öne çıkmasını da sağlıyoruz. Hem veriyoruz hem de ana konuların içinde kaynamasını istemediğim konuları ayrı bir başlığa çekiyoruz. Mesela Ermenistan'la ilgili başka bir video analizim var ama bu olay, yani şimdi anlatacağım olay onun içinde kaynayacak bir olay değil. Çünkü doğrudan doğruya Ermenistan parlamentosu bugün aldığı kararla Rusya ile var olan son köprülerden birini daha havaya uçurdu. Yani yavaş yavaş Ermenistan gerçekten Rus İmparatorluğu diye adlandırabileceğimiz o yapının içinden çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Nereye geliyor? Avrupa'ya ve Amerika'ya geliyor. Hep söylediğim, haklı çıkmaktan yorulduğum bir gelişme oluyor. Ermenistan Parlamentosu Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma statüsünü bugün altmış evet yirmi iki hayır oyla kabul etti. Biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi daha önce Mart ayında e, Ukrayna'da işlenilen e, savaş suçları nedeniyle Rusya lideri Vladimir Putin hakkında bir e, tutuklama kararı çıkarttı. Hatta Putin Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, ki Güney Afrika Cumhuriyeti de o statüyü kabul etmiş bir ülke, Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki BRICS toplantısına katılamadı. Lavrov'u gönderdi. Sonra neme lazım diye Hindistan'a da katılamadı. Birleşmiş Milletler'e hiç gitmedi. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayken ve yani Rusya Kremlin ağzından yapmayın bunu bak işimiz sonra çok kötü olur demesine rağmen Kremlin'in gözünün içine baka baka bu şeyi kabul ettiler. Peskov diyor ki e, şey olarak Dimitri Peskov, Kremlin sözcüsü, Ermenistan'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma statüsüne katılımını ikili ilişkiler açısından doğru olup olmadığına şüphemiz var. Ve en başından beri şüphemiz vardı. Daha önce olduğu gibi bunun yanlış bir karar olduğuna inanıyoruz diyor. Bitti. Sonra da bir, şey, bir iki laf daha ediyor. Ortak güvenlik ve işbirliği anlaşmasında müttefikiz, e, Putin'le ilgili böyle bir sorun olmasını istemeyiz falan filan diye. Ve Ermenistan'ın Rusya yanlısı milletvekilleri de hayır oyu kullandılar.
Bu Ermenistan'ın çıkarlarıyla uyuşan bir karar değil, aksine jeopolitik kırılma yaratacak bir kimlik taşıyor. İktidar Ermenistan için çok önemli, Rusya ilişkisini yok ediyor. Bunun çok vahim sonuçlarını göreceğiz dediler. Bence doğru söylediler. Yani çünkü sonuç itibariyle senin topraklarında senin e, sınırını Türkiye'ye karşı <laughs> bekleyen bir Rus ordusu var. Yani bunu ne zaman atacaksın da yerine Amerika'yı koyacaksın falan filan bir mesele doğuyor o bölgede. Bakın çok ağır bir mesele doğuyor. Sonuçta bu iş fena halde karışacak. Ve e, e, uluslararası hukuk ilişkilerinden sorumlu temsilci Yegise Kirakosyan diye biri e, Ermenistan'ın diyor ki Ermenistan'ın bu kararı yalnız Ermenistan e, topraklarında savaş suçu işlemiş Azerbaycan askerlerine karşı uluslararası hukuku işletmek için alınmış bir karardır diyor. Ya kardeşim, ee, hangi az Ermenistan toprağı? Ermenistan toprağında savaşmadı ki Azerbaycan. Kendi toprağında savaştı. Daha birinci dakika birinci gol bitti. Efendim bunu e, kutlayanlar var. Erivan'da şu anda bulunan Dışişleri Bakanı Fransa'nın Catherine Colonna kararı olumlu karşıladı. Ermenistan'ı bu cesur kararı nedeniyle selamlıyoruz. Ermenistan artık Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bir üyesi ve dünyada e, barış ve istikrar suçların cezasız kalmasına karşı çıkılmasıyla mümkün olabilir yönünde bir açıklamada yaptı. Gördüğümüz kadarıyla e, Ermenistan iyice batıya yönelmiş durumda. Rusya buna izin verir mi? Bütün o e, Kafkasya'daki paradigmaları bir gecede dağıtır mı? Ona bakacağız. Ama Gürcistan üzerinde kötü bir işler olmak üzere büyük bir olasılıkla onun devamı Ermenistan olacak. Onu yarın anlatacağım. Yarın. Hoşça kalın.